Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda Huawei telefonlarda tek elle kullanım modundan bahsedeceğim. Öncelikle tek elle kullanım modunu aktif hale getirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu yapmazsanız ne kadar yapsanız da geçmez tek elle kullanım moduna. Bunu açıyoruz ilk önce. İki tane yöntem var arkadaşlar. Eğer üçlü gezinti tuşunu kullanmıyorsanız, yani aşağıda sağa sola gördüğünüz gibi bende yok. Şu üçlü gezinti tuşunu kullanmıyorsanız sağdan veya soldan yukarı çapraz kaydırıyorsunuz bu şekilde. Gördüğünüz gibi sol tarafa geçti. Düzeltmek için boşluğa tıklıyorsunuz. Veya buradan yapıyorsunuz. Sağdan gördüğünüz gibi tek elle kullanım moduna geçiyor. Düzeltmek için boşluğa basıyoruz. İlk resimde gösterdiği gibi. İkincide de üçlü gezinti tuşunu kullanıyorsanız orta tuşa basıp sağa ve sola çekiyorsunuz. Onu da göstereyim size arkadaşlar. Üçlü tuşu açtı, gördüğünüz gibi çıktı aşağıda. Ortaya basıyoruz, sağa çekiyoruz, buraya geçti. Tekrar düzelttik, sola çekiyoruz ve bu tarafa geçti. Bu şekilde rahatlıkla tek elle telefonu kullanabilirsiniz ihtiyacınız olduğunda arkadaşlar. Tek elle kullanım modunda kolayca bulmanız için arkadaşlar burada arama kısmına tek el yazdığınızda tek elle kullanım modu geliyor. Buradan açıp iki yöntemden birini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir sorun olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Kolay gelsin.